3. Lig 3. grupta en yakın rakibi Erokspor'un 4 puan önünde lider durumda bulunan Fethiyespor'un teknik direktörü Selahattin Dinçel, Pazar günü oynayacakları Ağrı 1970 maçı öncesinde değerlendirmelerde bulundu.
Öncelikle İstanbul deplasmanında sürekli de vurguladığım gibi geçen hafta sağlıklı bir zeminde futbol müsabakası oynamayacağımızı biliyorduk. Bu şekilde hazırlandık. Müsabaka istediğimiz oyun kalitesini ortaya koydurmadı bize. Çünkü sağlıklı pas yapamadık. Zemin elverişli değildi. Dribling yapmada inanılmaz problem yaşadı çocuklar. Ama rakibe karşı takım savunmasını iyi yaptık. Doğru dakikalarda gollerin geldiğini düşünüyorum. İlk yarının ortalarında ve ortalarını geçtikten sonra bir gol, ikinci yarının başında gelen bir gol bizi maçı rahat götürmemize sebep oldu. Ve maçın son bölümünde bir duran toptan attığımız golle 3-0'lık bir skor elde ettik. Rakibe net gol pozisyonu vermedik. Ama 3 puan almak önemliydi. 3 puanı 3 golle aldığımız için karlı bir haftayı geride bıraktık diye düşünüyorum. Müsabaka öncesi en yakın rakibimizin 3 puan önündeydik. Hafta sonunda alınan sonuçlardan sonra en yakın rakibin 4 puan önünde şu an yeni haftaya giriyoruz. İnşallah bu puan farkını öncelikli olarak korumak, daha sonra da arttırmak öncelikli hedefimiz.
Modafen maçında rakiplerine karşı iyi takım savunması yaptıklarına değinen Dinçel, iç sahada oynayacakları Ağrı maçının hazırlıklarına başlayacaklarını ifade etti.
Bu haftayı hep birlikte geride bıraktık. İç sahada oynayacağımız Ağrı maçına bugünden itibaren çalışarak hazırlanacağız. Ve 12. adamın çok büyük rolünün olacağı bir hafta olduğunu düşünüyorum. Fethiye'nin, Fethiyelilerin, Fethiye Sporların bu hafta tribünde takımla bütünleşmesi hepimizin isteği, hepimizin arzusu. İç saha tabii ki her takım için büyük avantaj. Taraftarlarıyla bütünleşen takımlar için çok daha büyük avantaj. Ben bu hafta Ağrı maçında bu avantajı mutlaka Kullanacağımızı düşünüyorum. Çünkü şehirde bir hareketlenme var. Takıma karşı çok büyük sempati var. Takıma karşı mutlaka her şehir sevdalıdır. Ama takımın bulunduğu konum biraz daha coşkuyu, sevinci, isteği, arzuyu arttırıyor. Bu hafta Ağrı maçında hep birlikte tribünlerin dolduğunu göreceğiz diye düşünüyorum. Öğrencisi, bayanı, fanatiği, esnafı, iş adamı, takımın sevdalıları tribünde mutlaka yerlerini alacaktır. Kalan ilk yarı bitimine kadar kalan 4 maçın 3'ünün içeride olması tabii ki avantaj. Bu avantajı kullanmak istiyoruz. İnşallah 12. adam bize bu müsabakaları kolaylaştıracak. Müsabakaların kazanılmasında büyük rol oynayacaklar. Ben Fethiyespor'un 12. adamla çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Bu hafta bunu hep birlikte inşallah göstereceğiz. Takımımızda sakat oyuncu var mı? Zeminin sert oluşundan dolayı sıkıntı yaşayan oyuncularımız oldu. Pazar geceden itibaren tedavileri başladı. Pazartesi günü doktor kontrolüne gittiler. MR'ları çekildi. Bugün belki birkaç arkadaşımız dinlenecek. Hafta sonuna kadar tüm takımı toparlamaya çalışacağız. Cezalı oyuncumuz yok ama küçük ufak tefek ağrısı olan oyuncularımız var. Takıma sakatlıktan dönen oyuncularımız var. Bu hafta tam kadro oluruz diye ümit ediyorum. İnşallah sakat olan veya ağrısı olan arkadaşlarımızın problemi büyümez. Maça kadar yetişir. Şöyle söylemek istiyorum. Grubumuzun alt sıralarında yer alan birkaç takım fazla direnemiyor. Puan ortalamaları çok düşük ve oynadıkları müsabakalarda istedikleri sonuçları alamıyorlar. Fikstür gereği o takımlarla oynayan takımlar haftayı karlı kapatıyor. Genelde 3 puan alarak kapatıyorlar. Ama sürpriz diye nitelendirebileceğimiz bir maç var. Sadece takımların bu sezonki performans boyutlarına baktığımız için Ağrı maçı Karşıyaka'ya karşı kendi sahalarında Ağrı takım 1-0 mağlup oldu. Belki kamuoyunda Ağrı'nın ligdeki konumu, Karşıyaka'nın ligdeki konumu bu sonucu <coughs> belki kimseye düşündürtmüyordu. Ama futbolda her türlü sonuç var. Karşıyaka deplasmanda kazandı. Belki Ağrı içeride beklemediği bir mağlubiyet aldı. Belki sürpriz diye bu sonuç nitelendirilebilir. Diğer sonuçların hepsi normal diye düşünüyorum.